Arkadaşlar, bugün sizlerle Wither Storm modunu indireceğiz. Minecraft oynamak için. Size indirmek için neler yapmanız gerektiğini falan söyleyeceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Google'a şu şeyi yazacağız. Crackers Wither Storm Addon 1.21 1.20 BPCD Bedrock mod yazıyoruz. Bu da telefon ve tabletlerde oynayanlar için. Şu ilk çıkan siteye giriyoruz. Şu an indirme bağlantısı diyeceğiz. Buradan çıkacak. Burada Java 1.19 mu falan diye soruyor. Benimki 1.21 olduğu için bunu indirmem lazım. Şu an download diyeceğim. Şu an indirilmiş oluyor ayrıntılardan ne kadar indirildi. 86 MB falan sanırım. Hızlıca iniyor. İnmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu inerken size bir şey daha göstereyim. Play Store'a gireceğiz bunu inderken siz. RAR yazacaksınız. RAR'ı indireceksiniz. Ben size RAR'ın nasıl kullanıldığını göstereceğim zaten. İniyor. İnmiş 91 MB. Dosya açılamıyor diyor. Biz RAR'dan açacağız ama. Şimdi buradan RAR'ı açacaksınız. Buradan bunu indirdiğinizde Download'a gelecek. Download'a tıklayacaksınız. Direkt burada gözüküyor. Normalde olmazsa diye farklı şeyler yapmanız gerekiyor ama oldu. Olmazsa yorumlarda belirtin. Buna tıklıyorum. Minecraft açılıyor. İçeri aktarma başlatıldı. İçeri aktarılamadı. Arkadaşlar kopya paket saptandı dedi çünkü ben bu modu önceden indirmiştim. Şurada bir Minecraft karakterim var, ona da bakın. İşte bu kadar. Bakın size hatta göstereyim. Eğer mesela bunu açmak istiyorsanız nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Mesela ben size göstereyim. Yaratıcı kaynak paketleri alın. Burada modlar gözükecek. Buradan etkinleştireceksiniz kaynak paketlerinden, davranış paketlerinden de etkin mi diye kontrol edin. Sonra denemelere girin. Yani bilmiyorum, bunları yapıyorum ben. Böyle yapınca çalışıyor nedense. Bunları açıyorum. Hepsini açmaya gerek yok ama ben hepsini açacağım. Olmazsa diye. Hepsini açmanız lazım. Hepsini açarsanız olur. Kesin hem de. Oluşturayım.
Çok güzel bir mod bence. İnşallah çok izlersiniz. Abone olup like atın. Bunu çekmek için çok uğraştım. Öğrenmek için saatlerce bakıyorum nasıl indireceğim diye. Heh. Arkadaşlar bak, doğduğunuz yerde böyle bir ev olacak. Önce siz kendinize gelişin isterseniz. Sonra bu eve geleceksiniz. İçeriye. İçeride şuradaki sandıklardan falan eşya toplayabilirsiniz. Şöyle bırakayım. Böyle merdivenden tırmanın. Şöyle bir yer. Yukarıya çıkın. Şuradaki kafayı alacaksınız. Şunun üstüne koyacaksınız ve başlayacak. Koyayım hatta. Ama ben bunu kıramıyorum. Direkt çıkıyor çünkü cansız değil. Bu direkt Wither Stone bilmiyorum. Böyle farklı kılıçlar falan geliyor bunlar. Daha güçlü yani. Baltalar. Mesela bak, bu çok yüksek vuruyor. Bayağı şey ekleniyor yine. Mesela bak, bunu üretiyorsunuz canlıda. Bunu üretip patlattığınızda Wither Storm'u öldürürsünüz. Süper TNT. Burada havai fişek. Böyle yemek. Amulet demir nedir bilmiyorum. Burada garip şeyler eklenmiş. Bunlar da böyle garip canlılar. Ama biz Wither Storm olmalıyız. Canın fullenmesi lazım. Canın fullenince video başlayacak. Videom bu kadar da siz de videomu beğenip like atın, abone olun falan. Size Wither Storm'da son görüntümü vereceğim. Bu böyle blokları yiyince falan gelişiyor. Yani böyle gibi. Siz bundan katacaksınız. Çok güçlü ama ben onu demiştim. Müzik de çalıyor. Neyse, abone olup like atın.